Adımı hiç unutmayacaksınız. Benim adım...
Gırkek, gezegen katili. Gırkek, uzay boşluğunda bir fırtına gibi estin. Pek çok yaşam formunu yok ettin. Gezegenleri parçaladın. Ve bunlardan hiç pişman olmadın.
Tek pişmanlığım gezegenlerinizi tekrar tekrar yok edememek. Aa,
Sakin olun!
evet.
Herkes sussun!
Evet. Korkun benden. Çığlıklarınız bana müzik gibi geliyor.
Gırkek, bugünden itibaren sonsuza kadar evrenin en yaratığıyla hapis yatacaksın.
Şapşallar, kimse beni hapsedemez.
Ben hapsederim.
Dur, seni şapşal. Onun intikamını alacağım. Hepinizden.
Artık uzun süre gezegen yok edemeyeceksin. Hem de çok uzun süre.
Bir trilyon dokuz yüz seksen yedi milyar dört yüz altmış iki milyon yüz yirmi sekiz bin on iki yıl sonra.
Ha, çok güzel. Hiç bundan oynamamıştım. Bir görelim bakalım.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, just dig giant robots. Nice.
Bu mu?
Patlama noktası.
Saçma sapan bir şey. Üstelik hiçbir oyun konsoluna uymaz.
Demek uymaz ha? Ben uydurmasını bilirim.
<laughs> Ben bir oyunu çalıştıramıyorsam sen hiç çalıştıramazsın.
Ben bu oyunlar hakkında senden ve gezegendeki herkesten daha çok şey bilirim. Hatta diğer gezegenleri de say.
Bilemezsin.
Bilirim. Senin adını bile duymadığın oyunları oynadım ben.
Yarışçı iskele.
Heh, rekor kırdım.
Hız faktörü beş.
Yabancı versiyonu mu yerli mi?
Yok etme derbisine ne dersin?
Daha bu sabah oynadım.
Peki ya portakallar yedi?
Şu anaokulu çağındaki küçük turuncu şeyler mi? E, hayır.
Heh, gördün mü işte ben kazandım. <laughs>
Tabii ya, sen kazandın.
Sen bunlara bakma güzelim.
Şuna bak. Kiva, yeni giysi mi arıyorsun? Yardımcı olabilirim.
Sen mi yardım edeceksin?
Evet. Mesela bu güzel mi? Buna ne dersin?
Sizin zamanınızdakiler bunları mı giyer?
Evet, havalı olmak istiyorlarsa tabii.
Bir papel veririm. Oynamadığım oyunu da alırım. Hadi bakalım.
Ben de Kiva'yı komik duruma düşürmek için üç papele acımam.
Sanırım ben biraz daha rahat bir şeyler giysem iyi olacak. Alışveriş merkezi diye bir yer duydum. Orada var mı acaba?
Alışveriş merkezi mi? Oradan nefret ederim. Dostum, Megas'ta girsene. Çok eğlenceli olur.
Ben gelemem. Üstelik oynamam gereken bir oyun var. Hem Kiva işini kendin istedin.
Kiva işi mi? O da neymiş öyle?
Hiçbir şey. Size alışveriş gününüzde iyi eğlenceler. Ben de yeni oyunumun tadını çıkaracağım. Görüşürüz.
Oo, şuna bakın. <laughs> İnanamıyorum.
<laughs> Hiç fena değil.
Çok güzelmiş ama ben ateş savaşı yaparken bunu giyemem.
Aman ne komik.
Bu kollu şeyi de çok sevdim ama beni titanyum reaktörlerinin yan etkilerinden korur mu sizce?
Bilmem korumaz mı?
Bakın sanırım anlatamıyorum.
Bakın, alacak mısınız, almayacak mısınız?
Anlayamadım. Yardımın için teşekkür ederim Jamie.
Hey, unutma ki benim yüzümden atılmadık. Bu kez.
Hadi eve dönelim. Kup, buraya gel. Kup, duyuyor musun? Kup.
Sanırım eve yürüyeceğiz.
Evet, bir dövüş oyunuymuş. Harikasın. Pekala, bakalım en korkunç, en tehlikeli olan hangisiymiş?
Gezegen katili Gırkek'le tanıştığın güne isyan edeceksin.
Oo, çok sinirlendi. Ne biçim konuşuyor? Sırf bu yüzden birazdan canını okuyacağım. Şapşal suratlı. Bu oyun çok ağır. Keşke yerine biftek alsaymışım.
Ah, yeniden sağlam toprak zemine basıyorum ve burayı mahvedeceğim. Üç boyutlu hapishanelerinde gücümü yok edeceklerini sandılar. Çok beklerler.
Hey baksana, onu ben halledecektim. O yıktığın benim şehrim.
Aa, bu da neydi böyle?
Her neyse eminim arkasında Kup var.
Bu da neymiş? Canına susayan değişik bir yaşam formu musun yoksa? Ne eğlenceli.
Kup, orada mısın? Bir şeyler oluyor. Yine Glorft olabilir.
Şey, e, iyi haber. E, Glorftlar yapmıyor.
Bu da nereden çıktı böyle?
Teşekkür ederim. Sayende kurtuldum.
Tabii ya.
Ne demek? Lafı bile olmaz.
Karşılığında seni yok edeceğim.
Hemen de kız gibi kaçar.
Bu odanın hali ne?
Adam oyunlarına çok bağlıdır.
Kup, senin oyun sandığın şey aslında galaksiler arası suçluların kaldığı bir hapishanenin kumandasıymış. Bir suçluyu serbest bıraktın.
O kadarını ben de anladım.
Onu bir şekilde geri göndermemiz gerekiyor. Duydun mu beni?
Tamam. Yeter ki oyunlarıma bir şey yapma. Tamam mı? Ya da şunu geri göndermek için ne yapman gerekiyorsa yap.
Dişli bir rakip için uzun zaman bekledim. Buhar olup uçacak olmana çok üzülüyorum.
İşe bak. Oyundayken de böyle iddialı olsaydın ya.
Biz burada hazırız.
Tamam, anlaştık. Ben de birazdan bunu haklayıp geleceğim. Buna ne dersin?
Pekala, ters manyetik polar aletini içeri yerleştirdim. Böylece Gırkek'i tuzağa düşürebiliriz.
Hey, alışveriş merkezinde bir şey buldun mu?
Neler kaçırdın? Güvenlik bizi tutup dışarı attı. Harikaydı.
Sizi de bir dakika yalnız bırakmaya gelmiyor yani.
O havalı lazer aleti nereden çalışıyor? Şu düğmeden mi? Şuradan mı? Yoksa şuradan mı?
Düğmelere dokunma. Ne yaptığını bilmiyorsun sen.
Sanki sen biliyorsun.
Pekala, hazırız. Çocuklar, çocuklar! Olamaz, hapishanedeki bütün yaratıklar serbest kaldı.
Aferin bize.
Durdur şunu. Durdur dedim.
Hayır!
Olamaz.
Kup, hapishaneyi yıktın. Şimdi nereye gidecek bunlar söylesene.
Bilemiyorum. Philadelphia'ya mı?
Tek bir gezegen yok edici bize yetmezdi değil mi?
Siz onu dert etmeyin. Onu işi bitmişlerden sayın artık. Ben onun işini...
Kup, lütfen bir şeyler yap.
Üzülerek sizi ayırmak zorundayım. Yanlış düşünmüşüm.
Titanyum reaktörleri kadar etkili değil ama işimizi gördüler.
Ne demiştim?
Bununla işimiz var.
İyi atıştı.
İşte bu kadar. Bütün iş teknikte.
Ee, bunları ne yapacağız şimdi?
Biri bütün hücreleri yok etmeyi başarmamışsa...
Hücre mi? Hücreye ihtiyacımız yok ki. Ha, benim daha iyi planım var.
Ne yani, planın bu muydu?
Şikayet eden birini gördün mü?
Ee, şu gezegen yok edici yaratık ne olacak?
Neden kafana takıyorsun ki? Sen gezegen misin? <laughs> Tamam. Rahatlayacaksan geri dönüp onu da okyanusun dibine yollarım.
Öyle bir şansın olmayabilir bence.
Aa! Aa! Beni hatırladın mı?
Evet hatırladım. O koca gövdende bir delik açmıştım, öyle değil mi?
Beni bir süre oyaladın. Ama lazerle beslendim. Şimdi binlerce gezegeni yok edebilirim. Bil bakalım nereden başlayacağım.
Şey, bilmem ki. Annenin evinde mi? Tekme atmayı bir tek sen mi biliyorsun sandın?
Kup, dikkatli ol.
Güven bana. Pekala. Taktik değiştiriyorum.
Aa, boşuna direniyorsun. Daha da hırslandım.
İşte bu.
Buna Magnoplex derler.
Ha, bana neden gezegen yok edici dendiğini göreceksin. Ve tabii bu gördüğün son şey olacak. Eminim anlamışsındır.
Füzyon reaktörlerini devreye sokuyor.
Bu kötü bir şey mi?
Genel olarak evet.
Dünyayı mahvetmesine izin veremeyiz.
Bize çok fazla yaklaştı. Patlamaya engel olmak için yapabileceğimiz pek bir şey yok.
Önce arabamı parçaladı. Gerçi onu sonra tamir ettirecektim ama sonra video oyunumu da bozdu.
Kup, onu sen bozdun.
Sayacaklarım bitmedi daha. Şimdi de gelip gezegenimi yok edecekmiş. Bana bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu dünya ikimize birden çok küçük. Anladın mı?
Nasılmış?
Bu da neydi böyle?
Hoşunuza gitti mi? Şimdi kimin günü mahvoldu ha? Söyle.
Kimse beni hapsedemez. Daha önce de kaçtım.
Yapma, konuştukça batıyorsun.
Söylesene, ne yapacağız?
Denizde bunlardan çok var.
Bunu yapma, o tehlikeli. Onu hapsedebileceğimiz bir hücre olmaması gerçekten çok üzücü Kup.
Dur bakalım.
Seni seviyorum.
Aa!
Haklıymışsın. Böyle daha eğlenceli.
Bak şimdi.
Seni seviyorum.
Aa! Şimdi seni bir seveceğim.
Çok güzelmiş.
Seni seviyorum.
Lütfen beni bir an önce üstün güvenlik önlemleriyle dolanmış hücreme götürün lütfen.
<laughs> Bu, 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 bu çok komik.
<laughs> Karnıma ağrılar girdi, dayanamıyorum. <laughs> İşte, işte bu oyun oynamaya değer. Ha.
Gırkek hapiste olsun da gerisi önemli değil. Evet Jamie, ne zaman alışverişe çıkıyoruz?
Harika bir gün. Hem dünyayı kurtardım hem de yeni bir oyun icat ettim.
Ben dünyayı kurtardım ve Jersey'yi sulara gömdüm. Fena değil.
Biliyor musunuz? Bence bu haliyle daha iyi görünüyor.